Hoş geldiniz. 30 milyar varil petrole eşdeğer bir enerji rezervi. Nerede mi? Doğu Akdeniz'de. Ederi tamı tamına 1,5 trilyon dolar. Değerli seyirciler, bu pastayı bölge ülkeleri aralarında bölüşeceklerdi ki Türkiye kendi payını alacak, önemli bir miktar alacak idi. Ancak bugün bu payı alması şüpheli. Neden? Niçin? Uygulanan yanlış politikalar sonucu. Evet, maalesef Türkiye ard arda bir değil birkaç hata yaparak bu büyük pastadan kendini uzaklaştırmış durumda ki hakikaten bu Türkiye için, Türk insanı için, Türk ekonomisi için gerçek bir piyango idi. Ekonomimizi ayağa kaldırabilir, dış borçlarımızı ödeyebilirdik. Peki nerelerde hata yapıldı? Onları tek tek aktarmak istiyorum. Birincisi, AKP malum iktidar olur olmaz kendine göre yeni bir dünya kurmaya çalıştı. Emperyallerin güdümünde ılımlı İslam, Büyük Orta Doğu Projesi ve yeni Osmanlı rüyalarını gördü. O rüyalar doğrultusunda Türkiye'yi maceralara attılar ve bunun sonucu olarak Orta Doğu'daki bütün dengeler değişti. Statüko alt üst oldu. Abartmıyorum. AKP öncesinde ki statüko var olsa Türkiye bu 1,5 trilyon dolarlık pastadan hiç kılını kıpırdatmadan payını alacak idi. Ama AKP'nin yaptığı yanlışlar bunu riske sokmuş durumda. Türkiye bugün bölgede itibarı olmayan, Türkiye bugün kendi çıkarlarına bile sahip çıkamayan, kıytırık Yunan tarafından tehdit edilen adeta 3. sınıf bir ülke konumuna sokuldu. Peki yanlışlar nerede, tek tek aktarmak istiyorum. Birincisi, sevelim sevmeyelim Orta Doğu'da İsrail bir olgudur. İsrail ile karşı karşıya gelmenin Türkiye'ye bir faydası, Türkiye'ye bir yararı yoktur. Aslında AKP iktidarı da İsrail'e ihtiyacımız var demiştir zaman içinde. Dolayısıyla onunla öyle kıyasıya bir kavganın içine girmedi ama husumet tohumları ekti. Hatırlayalım, siyasi şov uğruna One Minute gösterileri yapıldı.
Onun sonrasında Yahudi lobisi İsrail devleti ile aramıza nifak girdi ve sonuç olarak İsrail Türkiye'nin karşısında yer almaya başladı. Keza Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Musevi örgütler de Türkiye'ye tavır aldı. İsrail Akdeniz'de kıyısı olan bir ülke, Türkiye'nin İsrail ile karşı karşıya gelmesi Yunan'ın işini kolaylaştırmıştır. İsrail Yunan ile kol kola girmiştir. Dolayısıyla Türkiye'nin uyguladığı, Türkiye'nin izlediği Orta Doğu politikasındaki birinci yanlış şova endeksli İsrail politikası idi. İkinci yanlış malumunuz Suriye bataklığına saplanmamız. Evet, sırf ihvancılık adına, evet, sırf yeni Osmanlı'yı tesis adına, evet, ılımlı İslam adına, evet, Büyük Orta Doğu Projesi adına efsunlanan, kandırılan, görevlendirilen AKP kadroları Suriye'de boğulmuştur. Kardeş dediğimiz Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı yaptığımız Beşar Esad, CIA Başkanı Leon Panetta'nın bir haftalık Ankara ziyareti sonrasında birden katil ilan edilmiş ve Türkiye'nin Suriye politikası ters yüz edilmiştir. Sonuç şu: Suriye'nin de Akdeniz'de kıyısı var. Bu itibarla Suriye'de hasmımız, düşmanımız olunca Türkiye, Suriye bağlamında da İsrail gibi uzak kaldı. Bir başka yanlış Mısır. Evet, aslında hiçbir sorunumuz yok idi. İkili ticari ilişkilerimiz katlanarak, büyüyerek devam etti. Ancak yine sırf ihvancılık adına, sırf Mursi'yi sahiplenmek, sırf bilinçaltılarda var olan siyasal İslamcı saplantılar adına Mısır ile düşman olduk. Vay efendim, Mısır Devlet Başkanı Sisi diktatör imiş. Tayyip Erdoğan Mısır ile olan bütün ilişkilerini askıya aldı. Ticari kayıplar onlarca milyar dolar oldu ama ondan önemlisi Mısır Türkiye'nin karşısına geçti. Orta Doğu'nun en büyük Arap devleti, bütün Arap aleminin referans kabul ettiği bir ülke. Neden, niçin? Türkiye kin ile, Türkiye ideoloji ile yönetildiği için ve hülasa yanlış Mısır politikamız Mısır'ı Yunanistan'a itmiş, Yunanlılarla kol kola girdiler, onlarla anlaşma imzaladılar ve Türkiye gibi Akdeniz'de önemli bir kıyısı olan Mısır bu şekilde Türkiye'nin karşısına geçirildi. Durduk yerde akıl almaz bir biçimde, yani Türkiye kendi bacağına nasıl ateş eder, Türkiye kendine nasıl ihanet eder diye sorarsanız, işte Mısır kavgası, işte Beşar Esad olayı, işte İsrail ile durduk yerde kapışma gösterilebilir. Bitmedi. İşte Libya'da uygulanan yanlış politikalar aynı şekilde sırf Mısır'ı dengelemek için, sırf Beşar Esad'ı İsrail'i dengelemek için yine Libya'da kumar oynandı. Arşivdeki videolarımda var. Yanlış yapıyorsunuz dedik. Zira orada Sarraj desteklenen iktidar sadece Libya'nın %10'una hükmediyor. %90 muhalefetin, yani Hafter'in kontrolünde, bu kumarı oynamayın dedik. Ama ifade ettiğim gibi neymiş, alternatif bir çıkış yolu aranıyormuş. Orada da batağa saplandık ve Rusya ile mutabakata varmak, anlaşmaya varmak durumunda kaldık. Bugün itibariyle Sarraj ile bile aramızda soğuk rüzgarlar esiyor. Yani Libya'da da aynı şekilde denize gömüldük, çöle, Fizan'a gömüldük. Hülasa Orta Doğu politikamız her bakımdan tam bir facia. Bütün bunların sonrasında Yunanistan, Batı ülke Palikarya şımardı ve var olan tabloyu değerlendirerek Türkiye'ye karşı taarruza geçti. 12 mili gündeme getirdi. Yunanistan bağlamında da yapılan, ortaya konan politikalar yine eksik, yine yanlış. Türkiye maalesef sadece soyut, kuru tehditlerle ayakta duran ülke konumunda ki itibarımız hakikaten yerle yeksan olmuş durumda. Bırakın onu bunu değerli seyircilerim, Lübnan, evet o bile Türkiye ile ortak hareket etmemiştir. Ya bu AKP Arap milletini kavmi Necip olarak görür. Onları kutsar idi. Ama bugün itibariyle sadece 400 bin gerçek nüfusu olan Katar'ın dışında, aşiret devletinin dışında Türkiye'nin tek bir Arap dostu yok. Hülasa Orta Doğu'da, hülasa Doğu Akdeniz'de yenilen vurgun AKP'nin yanlış Suriye politikalarının sonucudur.
Bir devlet yanlış yönetilerek nasıl boğulur, nasıl gömülür, şu yaşananlar ile kanıtlanmıştır. Sevgili seyircilerim, AKP'nin aslında yanlış Doğu Akdeniz politikası 2003'te başladı. Evet, Kıbrıs kahramanı Rauf Denktaş'ı hedef aldılar ki o Rauf Denktaş Amerika Birleşik Devletleri'nin enerji kartellerinin teklifine hayır demişti. Amerikalı karteller Kıbrıs açıklarında, Kıbrıs karasularında büyük rezervler var. Gel bizimle anlaş, Türkiye'yi araya sokma. Hem Kıbrıs zengin olsun hem biz zengin olalım. %50, %50 bölüşelim teklifini yapmıştır. Rauf Denktaş hayır demiştir. Ben Türkiye olmadan cennete bile gitmem demiştir. Türkiye'yi dışlayamazsınız. Türkiye'nin dışlanılmasına alet olmam demiştir. İşte bu Rauf Denktaş AKP iktidarı ile beraber itilmiştir, kakılmıştır, adeta üstünde tepinilmiştir. Sonuç, geldiğimiz yer belli. Hülasa Türkiye maalesef AKP Tayyip Erdoğan ile beraber inat ile, ideoloji ile, kin ile, husumet ile dış politikayı götürüyor. Hep söylüyorum, devletlerin kini olmaz, çıkarları, menfaatleri olur ama heyhat diyeceğim, AKP, Recep Tayyip Erdoğan bu noktada devlet ya da devlet adamı gibi bir görüntü veremediler ve malum tabloyu yarattılar. Değerli seyircilerim, bugün aktaracağım çok önemli bir veri daha var. İki önemli anket geçti elime. Bu anket Tayyip Erdoğan'ın sonrası ya da Tayyip Erdoğan'ın alternatifleri bağlamında. Yok öyle propaganda amaçlı anket şirketi değil, ciddi bir kurumdan söz ediyorum. Buna göre bir isim sürpriz bir şekilde sessiz sedasız yükseliyor. Kim midir o? Mansur Yavaş. Evet, anketlere göre Mansur Yavaş devlet adamı görüntüsü veriyor. Bu adama ülke teslim edilebilir görüntüsü veriyor. Her kesime itimat telkin ediyor. Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olması durumunda MHP'den bile %60'ı 70'in üstünde oy alacağına kesin gözüyle bakılıyor. Sadece o cenah değil, Muhafazakar AKP seçmeni bile, Tayyip Erdoğan'a kızanlar bile Mansur Yavaş'a oy verebilir. Bu araştırmalardaki sonuçlardan bir tanesi. Mansur Yavaş'ı öne çıkaran onun sahici olması, Mansur Yavaş'ı öne çıkaran şov yapmaması, Mansur Yavaş'ı öne çıkaran kavgacı olmaması. İşte en son gitti devletin Cumhurbaşkanı, seversiniz sevmezsiniz ayrı bir şey ama Ankara hizmet bekliyor. Hizmetler için Recep Tayyip Erdoğan'a aracılar soktu ve onunla görüşmeyi sağladı. Yani hizmet adamı olarak öne çıkıyor Mansur Yavaş. Mini bir not daha sevgili Rami Turan yazdı Sözcü gazetesinde. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adayı Abdullah Gül imiş. Ben bunu aylar önceden defalarca aktardım. Arşivimde var. Emperyal bir projedir o. Kılıçdaroğlu, Abdullah Gül, Babacan, Davutoğlu ve onların yancıları, onlara destek olan HDP, FETÖ, malumunuz Abdullah Gül'ü istiyor. Lakin ifade etti müteadit defalar tekrar edeceğim. Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olması emin olun %1 ihtimal bile değildir. Bizi izlemeye devam edin.